Gene idare eder.
Bilmiyorum ya, ben buna hiç alışmadım.
<laughs> Alışmadım mı ben seni yerim.
<laughs>
Ne oldu öyle? Müzikli lollipop birazdan. Karavana hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bugün Noyanların karavanındayız. <laughs> Ben konuk oldum. Geçen sefer o gelmişti. Ve yanımda Çin atıştırmalıkları getirdim. Yani bazıları Çin'e ait olmayabilir. Bakarız arkasında nereye ait olduğunu ama şimdi bunları tadacağız hep beraber.
Evet.
Nasıl olduğunu size göstereceğiz. Hem biz eğlenelim hem de sizlere de bir şeyler gösterelim istedik.
Yani.
Bir sürü şey var burada. Hangisinden başlamak istersin?
Yani istersen küçüklerden başlayalım.
Tamam.
Ondan sonra büyüğü.
Şimdi sen seç o zaman bir tane. Şey yapalım mı? Aklıma geldi. Bazılarını sıcak suyla bekletmek gerekiyor.
Evet.
3 tane öyle ürünümüz var. Ben sıcak su getireyim. Onları sıcak suya koyalım. Diğerlerini tadarken onlar olsun. Olur mu?
Tamam, olur. Olur.
Sıcak suyumuz hazır. Çorba uzak doğunda. Yani uzak doğu atıştırmalıkları gibi de düşünebiliriz bunları. Sen de diğerini aç. Pirinç keki diye geçiyor. Tam ismini yazarım. Bunun içinden tofu da çıktı. Bir de böyle çorba için bir sıvı sos çıkıyor. Hazır. Onun içinden neler çıktı? Onları da şöyle önde açabilir misin?
Yemek olandan.
Aha, o pirinç keki galiba. Evet.
Burada da sosu. O zaman içine koyayım artık başlamaya.
Hı hı. Bu da noodle.
Böyle bir şey. Okulda böyle beyaz şeyler.
Tebeşir. <laughs> Tebeşire benziyor, evet.
Ya <laughs> çizim gibi gözüküyor baksana.
Bakayım. Aa, çok sert.
Evet işte suyun içine.
Pirinç keki bu. Pirinç noodle'ı.
Hı, sosu da koyayım mı? Ante.
Evet evet lütfen. Bu kraker gibi bir şey içinde. Aa, fıstık da çıktı içinden. Bu bayağı karışık bir şey. Sosu. Ne? Bu da bir sıvı bir şey. Sirke sirke. Sirke ne alaka ya? Hazırlarken <laughs> ben soğudum. Midyeler nerede?
Ne?
Midye kabuğu gösteriyor paketin üstünde ama midyeler yok. İçine koymuşlar.
Olabilir.
Mesela bazıları var, direkt kabukla koyuyorlar. Şimdi bunların ağızlarını kapatalım. Bunlar olsun o sırada. Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım artık.
Evet, hangisinden başlamak istiyorsun? Sen seç.
Söylediğim gibi önce istersen küçüklere habaf bir şey.
Tamam.
Adı böyle.
Bunlar şey fıstık, peanuts fıstıklar. 3 farklı aromada vardı. Üçünü de aldım. Ballı, karamelli ve wasabili.
Temizleyeyim de karışmasın tadın.
Tamam.
Böyle.
Tatlı fıstık.
Değişik ya.
Yani aramam. Ama güzel yani, kötü de değil. Karamelliden devam ediyoruz.
Ona kadar böyle bir şey yapacağız mı?
Hepsini tadacağız şimdi. Al bir tane.
Hani böyle hani 7 10 değil, hani böyle bir şey söylemeyeceğiz.
Ha, puanlama. Üçünü de tadalım. Üçünden en iyisi hangisi onu söyleyelim bari.
Evet, ben bunu beğenmedim.
Bunu daha beğendim.
Çok tatlı.
Aslında aynı gibi gözüküyor ama işte öyle.
Bu da wasabili.
Wasabi.
Evet.
Acılı olan değil mi ya? Hepsi aynı gibi gözüküyor.
Aynen de. Aynen de bakacağız. Oh, acı.
Acı değil.
Hafif acı, ben acı sevmem, acı.
Wasabi tadını var. Güzel yani, bu kadar çok acı değilmiş yani.
Wasabi turp çeşidi ve onun acısı aslında ağza bir an geliyor, yutunca geçiyor.
Evet.
Ben ballıyı sevdim.
Ben wasabi olanı da <laughs> sevdim.
Karamelli kaybetti.
<laughs> Karamel yazık.
Evet, diğerlerinden.
Ama karamel daha ikinci sevdim hani. Sen seç.
Ha tamam, o zaman ben bu bezelye cipsini istiyorum.
Tamam.
Tamam, açamadım. <laughs> Çok sağlam ya. Bizde böyle pıt diye açılıveriyor her şey.
Evet evet.
Bunlar çok sağlam. Ha, ben bezelye gibi olur diye düşünmüştüm ama bir şey tadı yok gibi ya.
Yani evet. Ama güzel.
Güzel güzel.
Cheetos. Hani var ya.
Hı hı. Sade Cheetos gibi. Ben bezelye.
Yani tadı yok ama Cheetos hani böyle şey var.
Gider, gideri var.
Nasıl?
Yenir yani. Ben buna 8 veriyorum. Güzel yani. Ama bezelye mantığıyla değil yani.
Ben 8 veririm işte.
Tamam. Sen seç.
Bunu.
Ya, ben onu uzak doğudan aldım.
Çok merak ettim bunu.
Ama galiba Meksika salatalığı diye de geçiyormuş. Tam emin değilim yani.
Evet. Sen al. Bayağı görevli olan ha.
<laughs>
Daha iyi göstereyim. Bu oyun. Karpuz gibi gözüküyor.
Karpuz mu? Ben minik karpuz zannettim. Meksika salatalığıymış. Fresh bir tadı var. Ferah, sulu, erik gibi.
Erik gibi.
Erik salatalık karışımı bir tadı var. Bunu arada yiyelim, burada dursun.
10.
10 10. Bu güzel.
Çok beğendim.
Şöyle bir şeker var. Şeffaf içi.
Aa, yapışık yapışık ya.
Ha, çok güzel.
Bunu alacağım.
Şeftali jelibon.
Yapış da.
Çok güzel. Ferah. Şeftali tadında.
Çok güzel ya.
Değil mi?
Bayağı beğendim.
10. Yani şu anki en iyi tattığımız şey bu.
10. Bunu istiyorum.
Hadi bakalım. <laughs>
Tavuk bacağı. <laughs>
Ya. Ya bence Çin deyince böyle bir şey olması gerekiyor.
Yani.
Yani hani tuhaf bir şey yememiz lazım yani.
Oh, açık değilmiş o.
Hı?
Böyle paketini küçük küçük paketi işte.
Paketli mi? Aa, küçük paketlerde.
Oh, istiyorsun ya.
Tamam. Güzel.
Aa.
Kaç tane çıktı içinden? 4 tane çıktı.
Babam için ve annem de var.
Evet, evet var. Bu arada ördek gagası da vardı yani ama <laughs> dedim o kadar da değil. Hani tavuğu bir nebze kabul edebilirim. Sonuçta paça da içiyoruz biz. Yani aynı şey.
Jelibonumsu bir şey. Tam çıkarsan onu. Ana.
Bacağı.
Tırnağı var gibi ucunu.
Kemiği var ya.
Tamam, kenarını yiyeceğim.
Ha bak kim.
Bak. Kenarındaki deri gibi şeyi yiyorsun zaten. Yani mesela tavuk kemiğinin kıkırdağını yersiniz ya, aynı. Acı. Bayılmadım. <laughs>
Hani kötü değil de.
Ya şey yani tavuk budu yiyorsun ya, tavuk budu. Onun kıkırdağını yiyormuşsun gibi. Uğraşma buna.
Paranı boşuna vereceksin yoksa.
Evet, küçücük bir gıdımcık kemiriyorsun sadece. Ama bildiğin tavuk yani. Sadece görüntüsü biraz tuhaf.
Yani. Hiç beğenmedim.
<laughs>
Hani bir et kazanmıyorsun.
Kaç puan veriyorsun?
Boşuna.
Ya et yok içinde. Turp cipsi.
Böyle. Böcek var içinde ya. Solucan nasıl söylüyorsun? Kötü değilmiş ya.
Ben beğenmedim ya. Tatlı limonlu bir tuhaf bir tadı var. Cips. Cips değil yani. Kuru sebze gibi.
Hani evet onun gibi ama aslında güzel ya.
Beğenmedim.
Hani
Evet. Sen.
kötü bir şey değil yani, böyle hani bayağı insanlar normalde yiyebilir zannediyor.
<laughs> Kötü değil. Tatlı, ekşi, kuru sebze gibi. Yani cips gibi değil. Cips şeyi vermiyor. Şurada şey var, yosun var.
Yiyorsun işte bir tane dedim. Böyle
Bunu böyle mesela pilav ya da işte bir garnitür yaptığınızda oy
Yani şu sushi, hani sushi de oluyor bundan.
yanına küçük parça bunlar çerez gibi de yiyorlar.
En iyisi pilavla. Ben sushi çok severim.
Güzel. Bu arada güzel.
Her zaman böyle pilavla yediğini görüyorum.
Aa, mesela onigiri var.
Çinler, Yapanlar.
Sandviç gibi yapıyorlar. Çok güzel oluyor.
Evet evet.
Mesela şu var. Kimchi. Lahana turşusu aslında. Şöyle. Acı lahana turşusu. Tatsana.
İstemiyorum. Küçük bir parça alacağım. Siz için yiyorum.
<laughs>
İstemiyorum ya. Çok değişik kokuyor.
Ya. Bu arada çok acı. Kopmayacak. Makasla keseyim mi? Koptu mu?
Bak koptu.
Ha tamam. Nasıl?
Acı. Tam babam için. Babam bayağı acı seviyor. Ben de seviyorum ama çok acı değil.
Bana acı.
Ben bunu çok merak ettim ya.
O en son ağız gargarası. <laughs> Yani bu şey, yemeklerden sonra ağzınız ferahlasın istiyorsanız gargara yapıyorsunuz.
Çok seviyorum bunu.
Evet, hazır mısın?
Hayır.
Ondan da bir parça gösterir misin?
Bir dakika. Parçaladım da.
Ha, ayrılmamışlar.
Bu çorba miso soup diye geçiyor.
Hepsi çorba.
Hayır. Bu noodle, bu pirinç keki, bu da miso soup.
Tamam da çorba içinde var yani.
Evet, bunu iç bardak gibi içeceksin bunu.
O zaman onu deneyelim.
Nasıl?
Ağzım yandı. Oh.
Sıcaktan mı, acıdan mı?
Sıcaktan.
Tamam, bu çünkü acı değil diye biliyorum.
Ah.
İçinde böyle küçük tofu parçacıkları var.
Sıcak değil, acı değil, acı değil.
Tamam.
Çok güzel. Tofu var zannediyorum.
Evet, tofu parçacıkları var. Gösteremiyorum. Demin gördünüz zaten videoda.
Küçük tofu. Yani küçük tofu var işte hani böyle beyaz.
Fena değil. Yani hani üşüdün. Üşüdüğün sırada böyle bir sıcak bir şey içmek istedin. Tamam. Tamam.
Güzel bir şey. Yani kötü değil hani böyle belki uyanırsan onu uyanırsın. Uyanarsın. <laughs>
<laughs> Uyandığında, uyanırsan
Uyanarsan neyse ama iyi kendin pişirebilirsin hani duşunu yaparsın.
tabii tabii. Bir parça içersin.
İçersin hani. Güzel hani işe gidince ya da hani öyle güzel bir hızlı yemek.
Bu çok dolu. Bu noodle.
Ben noodle çok severim.
Midyeli noodle. Karışık alıyorum. Oo, dur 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 geliyor.
Korkmayın, biz bunun hepsini çöpe atmıyoruz. Yiyeceğiz onları. Ben çok severim bunları.
Acı boğazıma kaçtı.
Olacağız biz bugünlük ya.
Bu bana göre çok acı. İçindeki turp parçası çok keskin bir turp acısı var.
Ben deneyeyim. Ama hani böyle yavaş yavaş yersen o zaman bir şey olmaz.
Sen beğendin galiba. Salatalıktan yerim <laughs> bence.
Aa, unuttuk puanları vermeye. Bu çorbası 8.
7. Kimçiye ben 8 veriyorum. Yani yemeğin yanında gider. Sen kaç veriyorsun?
3.
3. Midyeli noodle 9.
9. Yani güzel. Hani bir acı insan olarsan, hani böyle acıları severse o zaman bu güzel olur. Baya büyük.
Doyurur.
Bu kadar bir şey daha az bir böyle bir şey.
Bir öğün yani içi dolu. Bence 5. Hani çok açsam zorlarım ama şu an dudaklarım yanıyor. Evet, hadi şeyi deneyelim. Bitirme. Doyarsan diyemezsin. <laughs> Sonra yersin sen onu zaten.
Hepsini yerim ben.
Yer vallahi. Ya zayıf göründüğüne bakma, bayağı şey yiyor. <laughs>
Tutabilsen.
Tamam da kayıyor.
Haydi parmağını alıyorsun ya. <laughs> Parmağını da tutamıyorsun.
Alamadım. <laughs> Dur kayıyor be. Vıcık vıcık.
Olmuyor olmuyor.
<laughs> Kayıyor. Güzel değil.
Niye?
Şey plastik gibi. Vardı bir tane daha. Bak tekli orada.
Hadi ya kaçıyor.
Yapışmış birbirine. Bu arada içinde cheddar var.
Kaçıyor ya.
Süt var. Biraz acı var. Tam öyle al. <laughs> Çok büyük. <laughs>
Değişik. Ay, plastik gibi ama.
Evet ya, plastik gibi.
Niye yanlış pişirdik?
Ya da bize göre değil. <laughs> Ama yani tarife göre yaptık yani.
Yani. Ya da güzel değil genelde.
Mesela pirinç noodle'ını beğeniyorum ama pirinç keki bana göre değil. Bir türlü doğrusunu ya bulamadım ya da yapamadık. Bu da Japon patates cipsi. İçinde et parçası tadı var.
Güzel. Barbekülü şey gibi.
Evet, çok güzel.
10. Neyli bu acı? Bu çok acı değil. Yani diğerleri harbiden acı.
Belki bana için.
Bu dudağımı şişirdi şu şey. Yani şu şeytan suratlı şey <laughs> gerçekten şeytan yani. <laughs> Biraz böyle çiğ ketçaplı cipse benziyor.
Güzel. Ne kötü değil. Bunu bir şey söyleyeyim. Bu tam aynısı.
Aynısı, o zaman hiç açmayalım. Sen daha önce yediysen.
Hani aynısı sadece hani böyle başka, evet.
Tırtıkla.
Tırtıklan.
Tamam. Modeli değişik sadece. O zaman gerek yok. Bu farklı. Bu da wasabili. Ah.
Yosun.
Net net wasabi tadı var.
Yosun.
Yosun yanında wasabi de var.
Biraz daha başka yosun tadı var böyle hani. Hani bir
Hafif yosun tadı var ama genelde burada acı değil.
hayır, acı değil.
Yani bayağı yenir. Bitti.
Hangisi?
Bir gargaramız kaldı. Bir de lollipoplarımız kaldı. Bu lollipopları şöyle göstereyim.
Bu ne?
Bu lollipop, müzik çalan lollipop.
Kulaklıkla var. Böyle hani kapatıyorsun kulaklığını.
Noyan videoda izlemiş.
Ağzından müziği hissedeceksin söylüyorlar.
Evet.
Fact or cap.
Yani markette gördüm, şaşırdım, hemen araştırdım. Böyle içinde küçük kulak tıpaçları var. Bir de şeker var. Dediklerine göre yaklaşık 60 dakika müziği duyabiliyorsun. Ağzına atıyorsun lollipopu. Yerken müziğin tuşuna basıyorsun. 60 dakika boyunca ağzına müziği hissediyormuşsun. Bunu yiyeceğin ortam ama biraz sessiz olması lazım ki müziği hissedebil.
Böyle mavi mavi. Güzel. Ben hiç anlamıyorum bunu nasıl kullanmam lazım.
İncelt, kulağına sok, bırak, o şişiyor, kapatıyor hepsini.
Tamam.
Tamam mı? Tıkandı mı kulakların?
Yani biraz daha az hissi duyun.
Hazır mısın?
Böyle şey gibi, taş gibi hani böyle.
Taş gibi, evet, sert bir lollipop. Çıkıt. Başlıyorum.
İlk kez yapayım bunu.
Basamadık mı? Geliyor mu? Ha, açıldı. Işık yanıyor açılınca. Normalde duyulmuyor mu? Harbi duyulmuyor.
Ama aslında güzel ya.
Hiç duyulmuyor.
Duymasın dışarıda.
Tıpaçları çıkardığında da duyuluyor gayet net. O kadarına gerek yok. Dışarıda belki lazım. Çok gürültülü ortamda tıkamak için onlar.
Sanıyorum şeyin yüzünden. Fikir bu da içinde ya. Ağzına koyunca o zaman hissediyorsun belki de. Hani.
Bu arada tadı çok güzel. Şeftalili bu.
Hı hı.
Seninkisi de limonlu olması lazım.
Evet, limonlu böyle.
Yani bildiğin kulaklığı ağzına koy. <laughs> Aynı şey ama. <laughs>
Böyle eşin müzik bir kız çalıyor.
Çinci olanı aldım ben. Çin geleneksel müziği gibi bir şey çalıyor içinde. Davullu zurnalı <laughs> bayağı. Artık neyse adı.
Şeysiz de bunu lazım değil. Bunu da böyle duyabilirsin. Kulağını tutunca o zaman duyuyorsun.
Hoparlörün başına şeker bulamışlar. Ben durdurdum.
Tabii ki biraz angut gibi gözüküyorsun.
<laughs>
Bunu böyle böyle
Ne ben? Bayağı şey yani.
koca bir şey yani, baksana.
Ama eğlenceli şimdi.
Aa bu kim ya, böyle ne takası?
Eğlenceli değil mi ya şimdi?
Ama tam da yani gidiyorsun bunu görüyorsun.
Komik komik.
Yani insanlar gülecekler sana.
Ya yolda olmaz ama çoluğa çocuğa ver yani. Güzel bu. Aa, duyan var mı? Dur. Bir dakika dur. Şu an duyuyorsanız duymuşsunuzdur müziği. Bayağıdır.
Umarım duyarsınız. Çok değişik gözüküyorsun böyle sana bakınca, biliyor musun? Belki online'da alabilirsin.
Türkiye'de var mı acaba ya?
Başka belki marketten bularsan yani.
Belki büyük marketlerde böyle hani yurt dışı ürünleri satan marketlerde bulabilirsiniz. Bence eğlenceli ya çoluk çocuk için. Güzel. Ya çoluğu çocuğu bırak, ben bayağı eğlendim yani. <laughs> Bu arada buna kaç puan veriyorsun?
Akıllar lazım değil. Zaten belki
Ya gürültülü yerde, dış mekanda lazım olabilir kulaklık. Hani çocuklar sokakta falan şey yaptığında.
yani ben farkı hissetmedim ikisi bunu takınca ya da takmayınca. O yüzden hani lazım değil yani, farkı yok.
Evet, bir fark yok bizim için. O zaman Çin atıştırmalıklarını nasıl buldun?
Güzel oldu. Hani güzel.
Buna kaç puan veriyorsun? Ben 9 verdim yani.
Sadece sevmedim şey hani böyle bir müzik var.
Hı hı.
Şekilli yok. Hani böyle bir tane ya da iki tane yok. Hani böyle sadece bir tane var.
Aa, sen <laughs> çok şey istiyorsun. Müzik player mı bu?
Ya tamam da hani ben demek istediğim şey hani zannetmiyorum hani hani çeşit yok.
Ha, çeşit yok yani, evet.
8 ya da 7.
Tamam, güzel. Genel olarak beğendik. Şimdi son bir şeyimiz kaldı. Ağız gargarası. Bir şeyler yedin, içtin. Ondan sonra diş fırçalamaya vaktin yok. Ağzına çalkalayıp tüküreceksin.
Hem bunu almıyorsun, ağzına tutmuyorsun.
Yutmuyorsun. Hı hı.
Su lazım değil mi de bunun için? Ha.
Tüküreceğiz işte. Gargaraladıktan sonra. Benimkisi şeyli, passion fruit, felek meyvesi. Seninkisi limonlu mu? Ne öyle o? Neyli seçtin?
Bilmiyorum işte ama.
Kokusunu beğenmedim. Çok iyi.
Yani güzel.
<laughs> Güzel. <laughs>
Ama hani demek istediğim şey şey gibi. Hani normal mouthwash hani böyle ama sadece tatlı, hani biraz daha böyle tadı var.
Evet evet. Az yıkama suyu yani.
Ama tabii ki hani normal mouthwash kullanırsan daha yeterli.
Meyveli. Hı hı.
Hani böyle bir anda
Ama bu şey için çantana koy, hani dışarıda lazım oldu.
ya onun için var.
Yani taşınabilir onun için.
Hani bir anda koca mouthwash yanına alma. Bu güzel hani böyle.
Koca şişe yerine bunu alıyorsun.
Küçük paket. Hani dışarıda ormanda hani böyle düşün gibi işe gidiyorsun. Ağzını bir şey yemedin.
Ha, ormanda falan yürü.
O yüzden hani böyle düşün gibi bir yerde duruyorsun.
Buralarda orman var çünkü. <laughs> Bizim orada yok.
Hızlı ağzını tıkıyorsun, alıyorsun, karışıyorsun, tükürüyorsun. Ondan sonra gidebilirsin yani işine.
O zaman çak.
Teşekkür ederim bana katıldığın için.
Ben de teşekkür ederim. Yani geldin hani bu da göstermeye, video yapmaya benimle. O yüzden ben çok severim bunların şeyleri. Ve tantuni yüzünden bunlara yani tadabiliyorum işte.
Tadabiliyorsun. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha fazla video için beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Donuk durma bir şey de. <laughs> Biz keyif alıyoruz. Siz de paylaşıyoruz. Siz de beğeniyorsanız buradayız. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Onlar hiç sevmez.
Tatmaz. Hayatta tatmaz onları.
Şekerler hiç sevmiyor ki plastik olanlar.
Sen bunu yiyeceksin değil mi? Al bunu.
Evet onu yerim, bunu da yerim. Şimdi hızlı içerim.
Onu iç istersen direkt. Ondan sonra
Evet bu paketli olanlar. Yani bunu gibi, bu da yenen.
yersin sen. Bundan ben de yerim.
Aha. Çekiyor ya.